Bizim bugün her sabah 200 mağaza açılıyor. 70 vilayette Ziraat Bankası diyorlar. Şu anda Türkiye'de benim sektörüme de dahil olmak üzere birçok insana sual sorsanız mutlu mu? Hepsi mutsuz diyecek. Hayır. Türkiye'de iş durur deniyor. Böyle bir şey yok. Türkiye'de iş durması mümkün değil ya. Mümkün değil. Toplantılara git. 1000 kişilik toplantı. Toplasan siyah, lacivert, füme. Herkes aynı şeyi giyiyor.
Nerede yanlış yapıyor Fenerbahçe?
Kısmetsiz.
Sadece o mu?
Vallahi kısmetimiz. Fener'in kısmeti yok.
Merhaba, Ekonomi Servisi kanalında İş Dünyası programında bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Kiğılı Giyim'in kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Kiğılı. Hoş geldiniz Abdullah Bey.
Selam.
Abdullah Bey, sizinle geçmişte çok sohbetler ettik ama bilmeyenler için Kiğılı markası nasıl doğdu? Bir özetlerseniz çok sevinirim.
Bu markanın doğuş hikayesi hiç unutmuyorum. Böyle bir babamın Sultanhamam'da bir kumaş mağazası. Adam sabahları gidiyor açıyor. Akşam kapatıyor geliyor. Ben de İstanbul Erkek Lisesi'nde okuyorum. Lise bitmek üzere. Sultanhamam biraz yukarıya çıktım mı Yeşildirek'ten İstanbul Lisesi'ne girersin. Üniversite imtihanlarına hazırlanırken birdenbire bir şekil değişti. Babam ciddi manada kanser hastası olduğu anlaşıldı. Yani sene dediğim yıllarda kansere bu kadar ne ilacı var ne doğru dürüst bir şey yok. Ve ben aile kararıyla, abim eczacıydı, ben eczacılığı bırakmam dedi.
Siz kendinizi feda ettiniz.
<laughs> Aile karar verdi. Benim söz hakkım tanınmadı. Ben başladım mağaza açıp mağaza kapatmaya. Top açıp top kapatmaya, sarmaya, metre sallamaya, vitrin yapmaya. Düşünebiliyor musun?
Hatta İstiklal Caddesi'nde dükkan kiraladığınızda bile kızmış size galiba.
Aynen.
Burada dükkan mı kiralanır diye.
Aynen, aynen, aynen. Dolayısıyla iş hayatı böyle başladı. Birkaç sene değil, bir sene zarfında babam rahmete kavuştu.
Allah.
Allah rahmet eylesin, sağ olsun. Keşke olsaydı da görseydi. Çünkü adam sabahleyin yıllar boyu dükkanı kendi açmış. Akşam kendi kapatmış. Paraları böyle elini şöyle şey haliyle sayar. <laughs> Kağıt. Ondan sonra istif eder. Yukarıda kasası vardır. Kasaya götürür koyar. Kasayı kilitler. Kasa anahtarı kendinde. Sistem bu.
Şimdi siz sektörün duayenlerindensiniz ve çok önemli bir markanın da yaratıcısınız. Hatta siz kendiniz de söylüyorsunuz. Telaffuzu zor ama artık herkesin de alıştığı bir marka haline geldi Kiğılı.
Evet, yani tahminlerin üzerinde bizim bugün her sabah 200 mağaza açılıyor. 70 vilayette Ziraat Bankası diyorlar. Ben Ziraat Bankalar kısmına gelince benim durumum da bankadan farksız.
<laughs> Banka gibi.
70 vilayette mağazamız var.
Siz de 70 mağaza açıyor.
Ve bizde bayilik sistemi yok. Bizim açtığımız her mağaza Türkiye'deki hazır giyim bayi sistemiyle yürür. Bizde bayi yok. Kendi açtığımız mağazada kendi ekibimiz durur. Kiğılı Akademi insan yetiştirir. O yetişen insanlar da üst düzeylerde imtihana tabi olur. Ondan sonra da çıkar, bölge müdürü olur, mağaza müdürü olur, danışman olur. 70 vilayette servis yapıyoruz. Kim açar, kim kapatır? Hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi sizin benim de çok hoşuma giden bir söyleminiz var. Dünün keşkeleriyle, yarının kuşkularıyla uğraşmam ben diyorsun.
Kuşkularıyla uğraşmam.
Peki bunun dışında başarının sizce bir formülü var mı böyle gençlere tavsiye edeceğiniz?
Olmaz olur mu canım?
Ne var?
Bakın şimdi şu anda Türkiye'de, basit bir misal vereyim. Şu anda Türkiye'de benim sektörüme de dahil olmak üzere birçok insana sual sorsanız mutlu mu? Hepsi mutsuz diyecek. Hayır. Bu ülkede yaşanacak mutlu şeyler de var ya. Önce oradan mutlulukla başlayalım. Kendimizi inandıralım. Ben efendime söyleyeyim bu şartlar altında ne yapacağım demeye kalkarsam Türkiye o kadar büyük. 85 milyon. Biz bu işin içerisine girdiğimizde 25 milyondu. 85 milyona gelmiş. Türkiye'de iş durur deniyor. Böyle bir şey yok. Türkiye'de iş durması mümkün değil ya. Mümkün değil. Öyle vilayetler var ki bugün milyonu geçmiş artık. Sanayi var, o var, bu var. Ben çıplak gözle geleceğe çok iyi bakıyorum. Kendimi motive ediyorum. Bak ben pandemi döneminde kaymakamdan izin aldım, her gün işe geldim. Çalışan mecburi bir personel vardı. Onların başında bulundum, onları takviye etmek için. Her sabah içeriye girdiğimde günaydın diyerek işe başlarım. Herkese merhaba derim. O şekilde işe başlarız. Ben önce kendimi motive ediyorum. Bilmem anlatabildim mi?
Çok iyi anladım. Peki geçtiğimiz böyle yılları düşündüğünüzde çok uzun zamandır iş hayatındasınız. Eskiden mi iş yapmak zordu, şimdi mi zor?
Baba eskiden iş yapmak o kadar kolay ki rakip yok bir kere. Bir şeyler yapıyorsun, rakibin yok. Bugün öyle mi abi? Bugün öyle.
Rakip çok.
<laughs> Of yani çılgın gibi. Üstelik de o günün şartlarında bir tane yabancı yok. Bugün sallasan hazır giyimde yığınla yurt dışından gelen markalar var. Hem bir taraftan onlarla mücadele edeceksin, hem bir taraftan internetteki markalarla mücadele edeceksin, mağazacılıkla mücadele edeceksin. Türkiye'de bugünün şartları zor. Zor ama mühim olan yapmak.
Yapıyoruz.
Peki size bir sorum daha olacak. Geçtiğimiz günlerde böyle pahalılığa isyan eden bir videonuzu gördüm. Çok pahalı demişsiniz her şey.
Doğru.
O pahalılık devam ediyor mu?
Vallahi şimdi sana basit bir örnek vereyim. Bizdeki şimdi dışarıda herkes, bazı beni dinleyenler bana kızabilirler. Bugünün asgari ücretiyle bir iş yerimize bir kişiye alsak bize maliyeti, hiç iş bilmeyenin bize maliyeti sevgili Sefer 800 ile 1000 dolar. Düşünebiliyor musun? Peki yurt dışına açıldık. Mağazalardan zarar ediyoruz. Bugünün şartlarıyla bizim rekabet edeceğimiz ülkeler yurt dışında neresi uygun? Bütün Asya Pasifik ülkelerinde asgari ücret 300 dolar. Bangladeş 250 dolar. En büyük rakibimiz şu anda Mısır. Buradan göçler başladı hazır giyimde. Fabrikaları kapatıp öbür tarafa gidiliyor, Mısır'a. Mısır'da 250-300 dolar. Biz kiminle mücadele edeceğiz yani?
Sizin cephenizden öyle, işçilerin cephesinden de asgari ücretle ödedikleri kiralar ve işte giyim masrafları, gıda masraflarını düşündüğünde bir insanın da asgari ücretle geçinmesi de Türkiye şartlarında çok zor.
Onlar da haklı. Yani ülkede şu anda kabul etmek gerekir ki hakikaten gıda üzerine çok ciddi manada fiyat artışları var. Çok ciddi.
Peki böyle yine tecrübenize dayanarak soruyorum. Sizin ufak böyle bir siyasi geçmişiniz de var ama siyasetçileri de iyi tanıyorsunuz.
Uğraştım.
Size şöyle bir soru sorsam, gelmiş geçmiş siyasetçiler içinde en iyi giyinen siyasetçi kim?
Çok enteresan. Evet. Var tabii iyi giyinenler, olmaz olur mu? Bak hiç kimse tahmin etmez. Cumhurbaşkanı en son Süleyman Demirel. İnanılmaz derecede harika, güzel giyinirdi. Ve anlardı kumaşı eliyle yaptığında. Anlardı.
Şapkasını da sembol yapmıştı.
Aynen. Yani Süleyman Bey hakikaten çok zevkli bir insandı. Onun haricinde de gelmiş geçmiş, yani doğrusunu isterseniz, ya bugünün siyaset yapanların içerisinde en beğendiğim kim diye söylerseniz bu işi iyi bilen ve kendine yakıştırmasını bilen Ömer Çelik.
Enteresan. Peki iş insanlarını düşündüğünüzde en iyi giyinen kim?
Bizde iyi giyinen yoktur.
Yok mu? <laughs>
Bizde iyi giyinen yoktur artık. Dışarıya gidip de böyle kendimizi satmayız. İyi giyineni zor bulursun hazır giyimde.
Az önce değindiniz. Türkiye'de asgari ücretle dışarıdaki asgari ücreti kıyasladınız. Peki üretim olarak düşündüğümüzde şu anda nasıl rekabet düzeyimiz Dış ülkeleri, rakipleri tanımladığımızda.
Hayatım, yurt dışında benim şu anda 50'nin üzerinde mağazamız var. Bunun 15 tanesini biz açtık. 35 tane bayimiz var yurt dışında. Ve içerideki bu pahalılıktan buradan malı imal edip yurt dışına gönderiyoruz. Yani yurt dışında sattığımız mağazalarda Mısır'dan ithal etmiyoruz. Bangladeş'ten ithal etmiyoruz. Çin'den ithal etmiyoruz. Burada yapılan mal Made in Turkey etiketiyle gidiyor yurt dışındaki mağazalar. Pahalı, mal pahalı. Çünkü rekabet ettiğin ülkelerin hepsi bu saydığım ülkelerden ithalat yapıyor.
Orada da kur faktörü falan giriyor devreye, değil mi?
Tabii ben bugün Asya Pasifik ülkesi diyorsun Sefer. Buradan ithal ettiğim her malda eğer kumaş olursa 40, hazır giyim olursa %60 üzerinde gümrük vergisi biniyor.
Peki döndüm yine Türkiye'ye. En çok şu anda ne satıyorsunuz?
Şu anda sattığımız şeyler o kadar değişti ki. O kadar değişti ki
Siz eskiden takım elbise ağırlıklı.
bir kere takım elbise ağırlığımız gitti. Son 2 senedir biz durumu çok erken başladık. Spor giyime çok hızlı başladık. Yani nedir spor giyimden kastım? Bugün dikkat ediyor musun? İnsanların ayaklarına hepsi o spor giydiğimiz lastikler nedeniyle. Doğru mu?
Doğru.
Eskiden kösele vardı.
Hı hı.
Nereye gitti köseleler? Uçtu gitti.
Çok azaldı gibi. Peki takım elbise ölüyor mu bu anlamda?
Yani ölmez. Takım elbise asla ölmez ama bu kadar satılmaz. Bu kadar satılmaz.
Peki tüketici daha çok neye dikkat ediyor? Fiyata mı dikkat ediyor burada?
Bugünün en
Spor, çünkü siz ona da uygun kreasyonlar hazırlıyorsunuz.
önemli şey fiyat. Tüketiciyi mutlu edeceksin, memnun edeceksin. Kalitenden taviz vermeyeceksin ama mutlaka az kârla satacaksın ve fiyatların alıcı seviyesinde mutlu edecek. Pahalı satarsan adedi az satarsın. 3 tane, 5 tane, 10 tane. Hızlı satarsan adet büyüyor. Adet büyüdükçe maliyet düşüyor.
Peki son dönemde biz bu AVM'lerdeki kiraları çok fazla konuştuk.
Efendim bu pandemi sonrası sevgili Sefer, işler, insanlar 1,5-2 sene alışveriş etmedi. İş normale döndükten sonra bu iş patladı. Biz öyle bir şey.
Oradaki ilgiden dolayı da fiyatlar patladı.
<laughs> Ondan beraber o patlayınca fiyatlar patlamaya başladı.
Kiralar patladı.
Kiralar hadi. Mal sahibi diyor ki kardeşim sen bunu satıyorsun. Bu kadar ciro yapıyorsun. Kiranı da arttır diyor. Devlet de kiraları dolarla girdik, euro ile girdik. Onu da TL'ye çevirince AVM sahipleri İşin içinden tuz kaçtı.
<laughs> Peki online'da nasılsınız? Online satışlarda?
Çok iyi olmamız lazım ama daha o çok iyi yere gelemedik.
Yani şöyle bir kıyas yaparsak en iyi mağazanızla online satışlarınızı kıyaslarsanız en iyi mağazanız kadar satamıyor musunuz online?
Bu işin tüm ciromuzun şu anda %12'si. Bunu süratle 24'e çıkartmak mecburiyetindeyiz.
Peki neden yavaş gidiyor sizce?
Yani kolay değil. Orada da fiyat dengesi. Bir de her isteyen öyle bir şey ki bir bakıyorsun bir ayakkabı siparişi veriyor. Aynı ayakkabının değişik renklerinden 3 tane istiyor. Kargosu var, gönderiyorsun. Sonra ikisini beğenmiyor, gönderiyor. Üçünü beğenmiyor, gönderiyor.
Ben biraz kıyafette daha tutucuyum. Ben mesela mağazaya gidip görüp deneyip almayı seven biriyim. Hani online alınacak şeyler var da kıyafet deyince hele sizinki gibi takım elbiseler ve diğer
Senin gibi hala bir müşteri grubumuz var.
var mı? Biz biraz daha eski tarafta mı kaldık?
Hala var ve devam ediyor. Onlar bizzat geliyor, kumaşı elliyor, bakıyor, beğeniyor. Doğrusu o. Ama insanların vakti kalmadı ki. Vakit yok. Vakitsizlikten satışlarımız biz düşük görüyoruz. 25'lere çıkartmak mecburiyetindeyiz bu online satışlarımızı. Onun için de çabalıyoruz. Neler yapmamız gerekiyorsa onların hepsini tek tek bütün eksikleri tamamlayacağız.
Bu konuyla ilgili son sorum şu. Modayı düşündüğünüzde Türkiye'deki moda anlayışı yıllar içinde değişti ve şu anda böyle bir gerçekten iyi bir seviyeye geldi mi?
Türkiye'de uzun boylu çok moda yok. Moda yok.
Yok mu?
Evet. Şimdi erkek giyiminde belli. Erkek giyiminde yıllar boyu biz kahverengi elbise satamayız. Kahverengi diye bir renk yok. Düşünebiliyor musun?
Bizim memlekette yok öyle bir.
Açıl dışarıya git bak, toplantılara bak.
Vallahi bende yok kahverengi takım.
Toplantılara git. 1000 kişilik toplantı.
Kahverengi.
Toplasan siyah, lacivert, füme. Herkes aynı şeyi giyiyor. Dikkat et.
Evet doğru haklısınız.
Doğru mu? Evet. Kahverengi diye bir renk yok. Onun renkleri. Pantolonda bile yok kahverengi. İşte kum rengi var. Bej var. Onun için Türkiye'de moda var mı? Bence yok.
Şimdi bir Galatasaraylıyım ben. Size de Fenerbahçe sormazsam olmaz.
Sor abi, istediğin gibi sor.
Fenerbahçe'nin son dönemlerde böyle başarısızlıkla anılıyor. Uzun süredir şampiyon olamadığı için. Bir çaba da var. Siz neye bağlıyorsunuz? Nerede yanlış yapıyor Fenerbahçe?
Kısmetsiz.
Sadece o mu?
Vallahi Fener'in kısmeti yok. Yani olmuyor, olmuyor bir türlü. Niye olmuyor? Ben ki yıllarca içinde bulundum. Şampiyonluklar gördüm. Ama şimdi bugün 10 yaşında olan bir çocuk hala Fener'in şampiyonluğunu göremedi.
Bu arada araya bir şey ekleyeceğim. Şunu ekleyeceğim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Fenerium ve spor giyiminin yani Fenerbahçe Satılan ürünlerin yaratıcıları Sayın Abdullah Kiğılı'dır ki ondan sonra diğer takımlar Fenerbahçe'den sonra takip etmiştir.
Yaratıcısı benim. Doğru.
O yüzden de hem yöneticilik de yaptınız kulüpte bir süre.
Feneryumların başında müthiş işler yaptım hocam. Türkiye'ye mağazacılığın, spor, yani bir takımın, bir kitlenin spor mağazacılığı nasıl yapılır diğer bütün kulüplere öğrettim ve bu şekilde onlar başladılar. Ben Galatasaray'a da yardım ettim, Beşiktaş'a da yardım ettim, Trabzon'a yardım ettim.
Mağazalaşma yönü.
Yani sonucunda rakibim belki futbol sahasında ama böyle bir yerde rakibim olamıyor giyim. Dolayısıyla herkesin iyi olması lazım ama kimse de beceremiyor. Hala Fener'de, Feneryumlar ön planda. Hala. Ki biz yavaş yavaş idareciliği bırakalı kaç yıl oldu. Yani esasında demin sana söyledim. Sevgili Sefer, Türkiye çok büyük bir ülke. Bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülkenin yapamayacağımız şeyi yok. Herkes moralini yüksek tutmak mecburiyetinde. İş var, işin yok diye bir şey yok ki. Mümkün mü yani? 80 milyonun yarısı ben erkek giyimiyle uğraşıyorum. Bugün ülkede çocuklar da dahil 40 milyonu geçti erkek sınıf. Ne demek yani? Yapılacak olsam bunların en sonunda bir yılda, 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda giyime ihtiyaçları olacak. İşin durma şansı yok. Yani ama nedir? İşte moral bozma. Ben hayatımda en büyük krizi gördüm. Anayasa kitapçılığın fırlatıldığı 2001 krizini gördüm. Yalnız ülkenin finans krizi 50 milyar dolardı. Batık. Neler gördük? Bu ortada şu anda büyük bir kriz görünmüyor. Sadece şu doların ve kurların artışında normal hale gelse her şey tıkır tıkır yürüyecek. İnan.
Siz dolar kurunun artmasını isteyenler sensiniz.
Bu şekilde gitmeyecek abi.
İstemeyenler de var ama
Yürümeyecek. Gitmiyor işte. Gitmiyor. Tıkanıp kalıyor, tıkanıp kalıyor.
rekabette özellikle ihracat tarafında rekabetçi kur, TL bazında maliyetlerin artması nedeniyle sizin de o yönden bakışınızı hak vermemek mümkün değil.
Tabii. İhracat olma. Aynen. Mutlaka artması lazım.
Ama kurlar artınca da her şeyin fiyatı artıyor. O da pahalılık demek aynı zamanda. İşte o dengeyi nasıl yakalayacağız? Onun peşindeyiz. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman.
Bugünkü konuğumuz,
Sen sevdiğimiz bir kardeşimizsin. Yıllar boyu Hürriyet'te ekonominin başında götürdün işi. Bugün de hala yine oradasın ama böyle artık yerinde oturmakla olmuyor gazetecilik. Bizzat gidip insanların iş yerlerine, insanların yaşamlarına müdahil olmak durumu var. O bakımdan seni de tebrik ederiz.
çok teşekkür ediyorum, eksik olmayın. Bugünkü konuğumuz Kiğılı Giyim Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Kiğılı'ydı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.